Arkadaşlar ben teknemi suya bırakıyorum. Hadi gelin. Geldik geldik. Uh-oh. Hadi ilerle.
Sorun ne kedi çocuk?
Arkadaşlar kanal buz tutmuş. Oo, ne kadar soğuk. Aa, pijamaskeliler, siz burada ne yapıyorsunuz? Merhaba Ayşe, tekne turu yapmak için gelmiştik ama su kanalı buz tutmuş. Aa, evet pijamaskeliler. Artık kış geldi. Dün gece sıcaklık eksilere kadar düştü. Bu yüzden don oldu. Peki biz şimdi eve mi döneceğiz? Tekne turu da yapamıyoruz. Su kanalı buz tutmuş. Pijamaskeliler, buz pateni yapabilirsiniz.
Ama bizim buz patenimiz yok ki.
Bir bakalım. Saç tokası. <laughs> Küçük Lego parçaları. İyi ama bunlarla ne yapacaksın? Ayağını uzat bakalım. Lastiği de şöyle geçirelim. Hı. İşte hazırsınız. Şimdi buzun üzerinde kayabilirsiniz. Bunu da alalım buradan.
İlk ben deneyeceğim. Oo. Evet. Oo, bu çok eğlenceli.
<laughs> Hop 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 hop. Yardım eder misiniz? Ah, tabii tabii dur. Teşekkürler. Hop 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 hop. Hop. <laughs> Bu bence tekne turundan daha eğlenceli. Haklısın. Hoşunuza gitmesine sevindim. Size iyi eğlenceler. Görüşürüz arkadaşlar. <laughs> Hop hop hop.
Oy.
<laughs>
<laughs>